Radyo ve TV sunucusu Kadir Balık, ünlü ressam Salih Selimoğlu'nun Bahçeşehir'deki atölyesine konuk oluyor. Mikrofonumuzu ressam Salih Selimoğlu'na uzatıyor ve yapmış olduğu çalışmaları kendisinden dinliyoruz. Ünlü sporcumuz Nagihan Karadere ile bir araya gelen Salih Selimoğlu kendisine bir de tablo hediye ediyor. Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Sevgili hocam Salih Selimoğlu, Hocam e, yine atölyedeyiz. Yine evet hoş geldin tekrar. E, muhteşem tablolar. Sağ olasın. Yani iki aydır seni Türkiye'de herkes konuşuyor. Teşekkür Hatta ederim sağ olasın. ünlü milli e, sporcu Nagihan Karadere de özellikle evet. bir tablo seçti. O seçtiği tabloyu da lütfen gösterelim arkadaşlar sevgili Fatih. Firuze'yi seçti. <laughs> evet. Ee, onu da zaten mutlaka resmi vardır. Evet. Anlatır mısın gurbetçi arkadaşlarımıza, gurbetçi vatandaşlarımıza, bütün dünya noktasındaki işleri anlatır mısın efendim? Şimdi kimsiniz? Sali, Neler yapıyorsunuz? Ben Salih Selimoğlu, 1978 doğumlu. Orta ve Lise İstanbul'da, aynı zamanda üniversitede İstanbul'da, Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Resim Bölümünü bitirdim. Daha sonra bir 3-4 sene Avrupa'da yaşadım. Ee, küçük yaştan, 7-8 yaştan itibaren hep resim, resim, resim. Ya ve bir ara hat, tesip, Osmanlıca merak sardım. Sekiz ee, 8 ay Tarhan'da kaldım. Ee, hat ve tesibi öğrendim. Osmanlıca'yı kendi çabamla öğrendim. Osmanlıca'yı iyi okur yazarım. Şimdi biz anlatırken Fatih tabloları geçsin. Şimdi buradaki mesela şuradaki arka tablo bizi neyi anlatıyor? Bir tabloya bir öncelikle tarzımı söyleyeyim. Ben postmodernizm şeklinde çalışıyorum. Bir tabloyu ben yaparken bir projeyle yola çıkmıyorum. Düşünüp proje yapayım, plan yapayım, şunu buraya koyayım şey Mesela, duygular. Yeni yaptım burada. Evet ya. evet. Ma, Mavilikle ilgili bir tablo yapayım de, dedim. Sonra uzun zamandır böceklerimi kullanmıyordum. Dedim bir böcek çizeyim. Ortaya çizince bu projeyle gitmiyorum. Ne çıkarsa ben de bilmiyorum. Bir belki fazla farklı olur. Belki mutlaka editörümüz evet. e, tabloları gezecektir yani, diye bu, şurada da böyle mesela. Cam, aynı şekilde masam bu kufi yazı iki harf var. Ama Maragiana'nın bu, bu, bunu mu evine evet, almıştı? Bu, yani. bu niye anlatıyor? E, modern sanatlarda da bu neyi anlatıyor diyemezsin. Neyi algılıyorsan oydur. Ben burada arı görüyorum. Bal evet, görüyorum. evet. Petek evet, görüyorum. Evet. Para görüyorum. <laughs> evet. Anladın mı? <laughs> Neydi? Ya? O duy. 25 du Nagihan görüyorum. E, şey, şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, dünya, ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha önceki sanatlar hep objektifti para için, o zamanın krallığı ya da gücü için sen onun potresini yapıyordun. En iyi şekilde onun için yapıyordun. Asla asla, asla duygularını iç, ile bir şey yapmıyordun. Duygularını yansıtmıyordun eserine. Ama modernizmle beraber subjektif ortaya çıktı. Duygularıyla beraber, duygularını katarak ve insanlar bir şey vermeye başladı sanat. Sanat Modern sanatın serüveni de odur. Çok, çok yakın zamanda da bir sergin olacak? Sergi? Evet. Estelasyon. Estelasyon sergisi. Çok küçük anlatır mısın? E, Gazetelik çocuklar bize fısıldıyor, çok küçük bir şeyler yani. fısıldıyor adına bir estelasyon yaptım. Şöyle bir şey, bir gece hakikaten her gün haberleri gazetelere ya da sosyal medyaya baktığımızda 50 kişi, 10 kişi, 20 kişiyi çok rahat kolay söylüyoruz. Ama çocuğumuzun parmağına yine battığı zaman iki gece uyuyamıyoruz. Bu çocuklar için ne yapabilirim diye düşündüm. E, sıfır noktası olarak yastığı seçtim. Neden? Yastığı kafamıza koyduğumuz zaman kafaya koydu, kafamızı koyduğumuz zaman bütün hayallerimizi, yorgunluğumuzu her şeyi orada atarız. Bu çocuklar ölürken acaba kafaları yastıkta biraz mıydı? Birazdan Fatih yastığı da gösterecek. Evet. Tak, evet. Yastık var mıydı kafalarında ya da hiç Yastır, çünkü 20 günlük bebekler de var. Yastık yastıklara tek tek isimlerini yazdım. Yani El Cezire e, iletişim kurdum, mail attım. Bana 05 yaş 6 tane 6 bin e yakın isim gönderdiler. Bir senelik 05 yaş çocukların isimlerini yaş, yaşlarını buldum. Bunları 52 yastık, 52 hafta, bir senelik. Bunları değerli işler Evet, var. evet. Bir politik Yapacağım bir esterasyon olarak bir mekanda evet. sergilenecek. Yakında da e, bununla alakalı zaten gerek sosyal medyada gerek her noktada haberleriniz olacak. Evet. Zaten e, daha önce de olmuştu. Peki, çok teşekkür ben ediyorum. Ben teşekkür ederim. E, bir Salih Bey'e çok teşekkür ediyorum.